Etiket fiyatı eksi altı yüzde başlayalım. Etiket eksi altı yüz olduğunda bir bölü onunda zarar ediyormuş. Biz on x diyelim satış fiyatına. Bu durumda zarar ettiğine göre dokuz x'i satacak. Eğer diyor teklif ettiği fiyatın dört yüz elli lira fazlasını satarsa E A eksi altı yüz artı dört yüz elli olduğu zaman da e, satıyormuş. Son durumda ayakkabıcı bir bölü beş oranında kar elde ediyormuş. on x'ti. on x çarpı bir bölü beş iki x yapacak. on iki x'e satacak o zaman. Denklemi çözeceğiz. Bunu eksi dört ile genişleteceğiz. Bunu üç ile genişlettiğimizde eksi E artı iki bin dört yüz eksi bin sekiz yüz artı bin iki, bin üç yüz elli gelecek. Bu işlemi yaptığımız zaman da E eşittir ne gelecek? bin dokuz yüz elliyi bulmuş olacak. Yani cevap Edirne olacak.